Görüntüdeki delikler bir kara tavuk e, yaşam alanı.
Kuşun yuvasının göründüğü açı karşınızda. Hazırlık ve ayarlamalarımızı tamamlıyoruz.
Gördüğünüz gibi şu ana kadar çekebildiklerimiz sineklerden ibaret.
O sırada gökyüzünde farklı yırtıcı kuşların uçtuğunu görüyorum. Orman tavuğu kuşunu çekebilmek için saklanabileceğimiz mekan ayarlıyoruz. Havada çeşitli hareketler yapıyorlar.
Şu anda kuş yuvada. Aşağıda başka bir yuva var. Kuş yukarıdaki yuvada. Daha da yakınlaşmak için biraz ayar yapmam gerekiyor. Evet, kafasını çıkardı. Gördüğünüz gibi. Şu an yaprakların arasından kuşu takip etmekteyim.
Tekrar yuvaya girdi. Yuvasından çıkarabilmek için birçok yol denedim. Ve uzun bir zaman geçti. Nihayet kafasını çıkardı. Daha sonra tamamen çıktı.